Resulullah Aleyhisselam'ın etrafındaki en etkili sahabilerden birisinden bahsedeceğiz inşallah. Farisül İslam diye de isimlendirilmiş ileriki yıllarda yaptığı işlerden dolayı, yani İslam'ın süvarisi, İslam'ın şövalyesi gibi bir çeviri belki yapılabilir. Sa'd bin Ebi Vakkas'tan söz ediyoruz. Allah ondan razı olsun. Allah bütün ashabtan razı olsun. İslam'a girdiğinde gencecik bir delikanlı. Yani kaynaklarımız 17 yaşında veya 19 yaşında olduğunu söylüyorlar. İslam'a ilk girenlerden bir tanesi. Aile tarafından Peygamber Aleyhisselam'ın annesinin sülalesinden olduğu için Peygamber Aleyhisselam ondan dayım diye bahsettiği şeklinde rivayetler var. Hatta Peygamber Aleyhisselam Sa'd bin Ebi Vakkas'ı öyle sever, ondan öyle memnun olurmuş ki birkaç defa şöyle bir söz söylediğini nakleder kaynaklar. Sa'd bin Ebi Vakkas'ı gösterip bu benim dayımdır, İçinizde böyle dayısı olan var mı diye iltifat ettiği nakledilir. Yani birebir öz dayısı olduğundan bahsetmiyoruz. Sülalesi annesinin sülalesi olduğu için dayısı olarak isimlendirilmiştir. Resulullah Aleyhisselam'la arasında 20 küsur yaş var. O genç delikanlı İslam dinine girdiği andan itibaren mesela bazı olaylarda hemen öne çıkmıştır Sa'd bin Ebi Vakkas. Bunlardan bir tanesini hemen söyleyelim. İslam'da ilk kan döken benim, İslam için ilk kan döken benim diye anlatıyor kendisi. Biliyorsunuz ilk yıllar Müslümanlar ibadetlerini gizli yapıyorlar. Çok ciddi baskı altındalar. O yüzden namaz kılacakları zaman böyle gizli kapaklı bir yerler bulmaya çalışıyorlar. Eğer gizli bir yer bulamazlarsa gidip şehrin dışındaki vadilerde namaz kılmaya çalışıyorlar. Bir de ilginç bir şey yani Müslümanlar daha ilk günden itibaren ve tüm baskıya rağmen 3 kişi de olsa 4 kişi de olsa namazlarını cemaatle kılmaya çalışıyorlar. Bizim hayatımızda sanki en çok ihmal ettiğimiz konulardan bir tanesi bu. Her şey rahatken bile namazımızı cemaatle kılmak konusunda çok hassas değil. Namaz tek başına kılınabilir mi? Evet, fıkhi cevabı bu. Kılınabilir. Ha, kılınabilirmiş diye kılmaya devam ediyoruz. Ama bakıyoruz o baskı döneminde bile 2 kişilik, 3 kişilik ekipler halinde gidiyorlar vadilerde, dağların başlarında namazdan cemaatle kılmaya çalışıyorlar. Bir gün bu vaziyette 3-4 kişi namaz kılarlarken Müslümanlardan Kureyş müşriklerinin azgınlarından bir grup onları görüyor ve tacizde bulunuyor. Hem dille taciz ediyorlar. Anladığımız kadarıyla fiziksel olarak da saldırmaya kalkmışlar. Fiziksel olarak da saldırınca ilk defa Müslümanlar karşılık veriyorlar. Normalde Müslümanların azınlıkta olmalarından dolayı, gizli olmasından dolayı falan kavgaya girmemeleri gerekiyor ama o çatışma ortamında özellikle Sa'd bin Ebi Vakkas Oradan bir yerden bir kemik ele geçiriyor. O bulduğu kemikle bunlara karşılık veriyor ve bir tanesinin kafasını yarıyor. Bunları önüne katıyor. Mekke'ye kadar kovalıyor. Aslında Mekke'de bir anda bir gerginlik oluşuyor. Tamam, yeni bir dinin yayılmaya başlandığını ya da anlatılmaya başlandığını Mekkeliler duyuyorlardı ve muhtemelen bundan tedirgindiler. Ama bir de böyle bir olay var. Yeni dinin mensupları Mekke'nin yerleşik insanlarına kavga etmişler. Onları önlerine katarak kovalamışlar. Bayağı bir gerginliğe yol açıyor. Zaten ondan sonra Peygamber Aleyhisselam Darül Erkam'da faaliyetlerini yapmaya daha fazla özen gösteriyor. Sahabeleri oraya daha fazla davet ediyor. Yani bu olaydan hatırlıyoruz. Sa'd bin Ebi Vakkas İslam için ilk kan döken kişi. Annesine çok ciddi saygılı olduğunu dair birçok kaynaklarda gelen bilgi var. Annesini çok seviyor. Annesi çocuğunun kendisine olan bu sevgisini çocuğunun dinine karşı kullanıyor. Yani bakın mesela Kur'an'da Allah Teala zaman zaman bizi bunu uyarır. Bununla belki de ilk imtihan olunan kişi Sa'd bin Ebi Vakkas. Benim dindarlığımı bana karşı kullanacak, Allah'a olan bağlılığımı bana karşı kullanacak bir ebeveynden bahsediyoruz. Sa'd bin Ebi Vakkas'ın annesi çocuğunun din değiştirdiğini öğrenince onun da kendisine olan sevgisini biliyor ve diyor ki Sa'd diyor sen ne yaptın? Atalarının dinini bırakmışsın, başka bir dine geçmişsin, benim asla rızam yok. Bakıyor ki çocuk etkilenmiyor. Ondan sonra diyor, bak diyor eğer sen eski dinine dönmezsen ben yemeği içmeyi bırakacağım, açlıktan öleceğim ve sen herkes tarafından annesinin ölümüne sebep olmuş genç olarak hatırlanacaksın diyor. Doğrudan çocuğun annesine olan sevgisini, saygısını sömürüyor. Bir de demiş ki sizin dininiz, senin anlattığın o bağlandığın din, annenize babanıza iyi davranmanız gerektiğini söylüyor diye siz söylemiyor musunuz demiş. Evet öyle söylüyor demiş. Peygamberimiz bize öyle öğretiyor, ayetler öyle söylüyor. O zaman demiş kendi dinine uy ve benim dediğimi yap. Bak kendi dinine uy ve dininden çık diyor. Benim dinimi benim dinime karşı kullanmaya kalkıyor anne. Ve gerçekten de dediğini yapıyor. Bir açlık grevine başlıyor. Birkaç gün boyunca gerçekten bir şey yiyip içmemiş ve giderek çöküyor kadın. Sonunda Sa'd bin Ebi Vakkas gelip diyor ki anne seni çok seviyorum. Bu yaptığından vazgeç, ye iç. Ama diyor devam edersen bil ki diyor bir tane canın değil. İki tane rivayet var. Bir tanesi şu, saçının telleri sayısınca canın olsa diyor. Bir rivayet 100 tane canın olsa diyor. Her gün bir tanesi gözümün önünde çıkıyor olsa ben diyor Muhammed Aleyhisselam'ın dininden vazgeçmem diyor. Oğlunun bu kararlılığını gördükten sonra annesi açlık grevinden vazgeçiyor.
Derler ki Kur'an-ı Kerim'de Ankebut suresinde ve Lokman suresinde de var aynı ifadeler. Allah Teala Sa'd bin Ebi Vakkas'ın yaşadığı bu olaydan hareketle şu uyarıyı yapmıştır. Annen ve baban ya da ikisinden bir tanesi seni Allah'a ortak koşmaya çağırırlarsa, davet ederlerse ya da Allah'a isyan olan bir hususa davet ederlerse sakın onlara itaat etme. Ama dünya işlerinde onlarla iyi geçin ayetinin bu olayla ilgili olarak indirildiğini söylerler. İniş sebebi bu olmasa bile konuyu aydınlatan ayetler bunlardır. Bizim dindarlığımızı bize karşı kullanılmasına göz yummamamız gerektiğini çok güzel öğreniyoruz. Resulullah Aleyhisselam'la beraber boykot döneminde çok açlık çeken, sıkıntı çekenlerden bir tanesi. Mesela böyle bir hatırası var. Açlıktan o hale gelmiştim ki artık diyor gözüm böyle bulanmaya başlamıştı, bulanıklaşmaya başladı. Etrafı doğru düz göremez hale geldim. Bir gün diyor ayağıma bir şey dokundu. Aldım baktım şöyle elime diyor bir deri parçası. Gittim o deri parçasını ıslattım ve onu emerek diyor karnımı doyurmaya çalıştım. Yani Peygamber Aleyhisselam'la beraber her sıkıntıya katlananlardan bir tanesi. Hicretten sonra Resulullah Aleyhisselam'ın her zaman yanında, bütün savaşlarda Peygamber Aleyhisselam'la beraber. Bir ara mesela Uhud Savaşı'ndan sonra Müslümanların başı biraz derde girdi. Hatırlayacaksınız. Bu Uhud Savaşı'nı kaybedince arka arkaya saldırılar gelmişti ve Peygamber Aleyhisselam kendisinin evinde de güvenlikte olmadığını hissetmiş. Hazreti Ayşe anlatıyor. Bir gün diyor odadayız. Resulullah Aleyhisselam diyor uyuyacak ama tedirgin oldu diyor. Yani bir saldırı ihtimalinden çekiniyor. Demiş ki ya demiş yani biri olsa bir şey olsa da demiş bizi şöyle güvenliğimizi sağlasa da şöyle bir rahat uyusam demiş. Tedirgin olmuş Resulullah Aleyhisselam. O sırada diyor bir silah sesi, bir kılıcın bir şeye çarpma sesini duyduk diyor. Peygamber Aleyhisselam o kim diye seslendi. Sa'd bin Ebi Vakkas dedi ki ben Sa'd ya Resulullah dedi. Sa'd ne işin var dedi. Ya Resulallah rahatsız oldum. İçimde bir rahatsızlık hissettim. Senin kapında nöbet tutmaya geldim. Sen rahatça uyu ya Resulullah dedi diyor. Resulullah Aleyhisselam da ona dua etti ve Resulullah Aleyhisselam rahatça bir uyku uyudu diyor. Kendisi gönüllü peygamberin muhafızlığını yapan bir sahabedir. Uhud Savaşı'nda Peygamberimizin ona yaptığı bir iltifat var. Hayatı boyunca en çok mutlu olduğu iltifattır bu. Sa'd bin Ebi Vakkas'ın iyi bir ok atıcısı olduğunu bütün kaynaklarımız yazar. Peygamber Aleyhisselam onun iyi atıcı olduğunu bildiği için yanında da Peygamber Aleyhisselam var. Kendi oklarını da ona veriyor. Attığı her oktan sonra oku yeni bir ok atmak için Peygamber Aleyhisselam vermiş eline. Ve her defasında diyormuş ki at ya Sa'd. Bi ebi ve ümmi. Yani annem ve babam sana feda olsun. Ya bu Arapların kullandıkları bir iltifat cümlesidir ama yani Sa'd bin Ebi Vakkas'tan nakledilen rivayete göre Resulullah Aleyhisselam bu büyük iltifatı ondan başka kimseye yapmadığı söylenir. O yüzden hayatı boyunca bunu hep keyifle hatırlamış, anlatmayı da sevmiştir kendisi.
Resulullah Aleyhisselam'ın vefatından sonra da çok büyük işlere imza attı. Askeri kabiliyeti fark edildi. Askeri kabiliyetini fark edince tabii ilk kim kullanacaktır ya da bundan en fazla kim faydalanacaktır? Hazreti Ömer faydalanacaktır. Hazreti Ömer ordularının Irak bölgesindeki fetihlerin ordularının komutanı yaptı Sa'd bin Ebi Vakkas'ı ve İran İmparatorluğu'nun sonunu getiren o büyük savaşı, Kadisiye Savaşı'nı kazanan komutan Sa'd bin Ebi Vakkas'tır. Yani buna girmeyeceğim bu kısacık bir videoda. Kadisiye Savaşı'nın kendisi başlı başına bir destandır. Kimi kaynaklar Kadisiye Savaşı'ndan bahsederken Sa'd'ın Kadisiyesi diye bahsederler. Yani Sa'd bin Ebi Vakkas'ın buradaki kişisel başarıları da, kişisel taktikleri, tutumları o kadar etkili olmuştur ki Kadisiye Savaşı doğrudan onunla ilişkilendirilmiştir. İranlıların en efsanevi komutanı bu savaşta öldürülmüştür. Başşehir, İran'ın başşehri Medayin bu savaştan sonra ele geçirilmiştir. Ve mesela sonraki yıllarda onunla ilgili yapılacak ithamların aslında boşa çıkmasına sebep olacak bir örnek söyleyelim. Medayin'i ele geçiriyorlar. O kadar hızlı girmiş ki İslam orduları ve İran Kisrası o kadar hızlı kaçmış ki sarayından, kaçarken hazinelerini yanına götürememiş. Yani şimdiki gibi para falan olmadığından dolayı banka hesabını taşımayacak adam yani. Yanında altın, gümüş eşya taşıması lazım. O hızla giren İslam orduları her şeyi ele geçirmişler. O Kisra'nın sarayını dolaşıyorlar. Askerler hazineyi bulmuşlar, hazine dairesini. Bir girmişler içerisi ağzına kadar altın, gümüş dolu. Ve muzaffer bir ordunun komutanı, her şey elinde olan bir kişi. Dilediği gibi davranma konumunda olan bir kişi. Haber ediyorlar, geliyor hazineye bakıyor ve yani çok anlamsız onun için. Uğraştıkları, kavga ettikleri şeyin karşılığı olan bu şey değil. Ve diyor ki bütün hep toplayın hepsini diyor, götürün Ömer'e diyor. Ne yapacaksa Ömer yapsın. Yani şu kadarını bile kendine ayırayım çabasına girmemiş bir kişiden bahsediyoruz. Bu savaştan sonra ordusu o bölgede hastalanınca Hazreti Ömer'e haber gönderiyor. Diyor ki ya bizim buraların havalar bize yaramadı. Benim askerlerin durumu iyi değil. Hazreti Ömer orada bir şehir kurmasını emrediyor. Hazreti Ömer'in emriyle Kufe şehrini kuran Sa'd bin Ebi Vakkas'tır. İlk kez Müslümanlar bir şehir kuruyorlar. Ve bakın neye dikkat ediyor Sa'd bin Ebi Vakkas. Önce yani şöyle Ulu Cami gibi bir isim kullanabilirim ben. Şehre merkez bir cami yeri belirliyor. Mescidin yerini belirliyor. Niye? Çünkü Medine'de şuna alışmışlar. Bütün kamusal işlerin yürütüldüğü, en hareketli işlerin görüldüğü yer şehrin merkez mescidi.
İnsanların devlet başkanına en kolay ulaşabilecekleri yer şehrin merkez mescidi. Önce merkez mescidin yerini belirliyor ve şehrin planını bütün ana yolların mescide gelebileceği şekilde planlattırmış. Devletin o idari binalarını mescidin etrafına yerleştirmiş ve Hazreti Ömer'in de yönlendirmesi ama Sa'd bin Ebi Vakkas'ın planlamasıyla Müslüman şehir anlayışının ilk kurucusudur Sa'd bin Ebi Vakkas. Yani namaz merkezli bir dinin mescit merkezli şehrini kurmuştur. Tabi Kufe şehri kuruluşta bir garnizon şehirdir. Askerler için kurulmuştur ama zamanla artan sivil halkın da katılımıyla bir şehre dönüştü. Ama bir problemi var. Yani sonradan oluşmuş bir şehir. Sonradan oluşmuş bir şehir olunca bir geleneği yok. Yerleşmiş bir ahlakı yok. Şehrin yerleşmiş bir geleneği yok. Bundan dolayı sorunlar da yaşandı. Kufe şehrini kurduktan sonra oraya vali olarak tayin ediyor Hazreti Ömer Sa'd bin Ebi Vakkas'ı. Aslında gerçekten çok iyi bir valilik yaptığına dair birçok kaynak var ama o derme çatma topluluk Kufe halkı ki ondan sonra da hiçbir valiyle doğru dürüst iyi geçirememiş bir şehir halkıdır Kufe halkı. Yani her zaman problemli olmuş bir şehirdir. Sa'd bin Ebi Vakkas'ı da suçluyorlar. Namazıyla ilgili suçluyorlar. Sonra devlet yönetimiyle ilgili suçlamalar yapıyorlar. Hazreti Ömer'e kadar ulaşıyorlar. Hazreti Ömer biliyorsunuz devlet idarecileriyle ilgili ulaşan her şikayeti dikkate alan birisidir. Hemen müfettişler gönderiyor. Müfettişler inceliyorlar. Sa'd bin Ebi Vakkas'ı merkeze çekiyor. İncelemenin sonucunda Sa'd bin Ebi Vakkas'ın haklı olduğu ortaya çıkıyor. Ama buna rağmen şehir sakinleştirmek için görevden alınıyor. Sa'd bin Ebi Vakkas'ın böyle birkaç tane olayı var. Hazreti Osman döneminde yine bir valilikle falan görevlendiriliyor ama artık soğumuş bu işlerden. Soğuyunca da uzak duruyor. Hayatının sonuna doğru dönüyor Medine'ye ve çorak bir yer buluyor. O çorak bir yerde Mekke taraflarında çorak bir arazide kendisine bir arsa satın alıyor. Orayı kendisi çalışıyor, çabalıyor, ihya ediyor. Hayatının bundan sonrasını daha çok içine kapanmış olarak geçiriyor. Hazreti Osman dönemindeki karışıklıklara, iç karışıklıklara karışmadı. Herhangi birinden yana taraf olmadı. Hazreti Ali'nin döneminde yaşanmış iç çatışmalara, Hazreti Ali ile Hazreti Ayşe arasında çıkan çatışmalara, Hazreti Ali ile Muaviye bin Ebu Süfyan'ın orduları arasında çıkan çatışmalara ve sonraki karışıklıklara hiç karışmadı, uzak durdu. Hayatının son kısmını kendi iç dünyasında, kendi özel hayatında yaşayarak geçirdi.
Kendisini bu çatışmalara katılmaya, çünkü çok etkili bir Müslüman, Hazreti Ömer'in suikasta uğradıktan sonra yeni halifeyi seçmeleri için oluşturduğu 6 kişilik şuradan birisi olmasına rağmen, yani çok güçlü bir siyasi aktör olabilme ihtimaline rağmen o iç karışıklıklarda taraflardan birini tutmasını teklif edenlere bana bir kılıç teklif edin diyor. Öyle bir kılıç olsun ki İslam'la şirkin arasını ayırsın. İslam'la küfrün, Müslümanla küfrün, kafirin arasını ayırsın. Bana Müslümanla Müslümanın arasına girecek bir kılıç teklif etmeyin demiş. Hayatını böyle tamamlamış. Allah rahmet etsin. Güzel bir iz bırakmış. Allah sahabenin oluşturduğu o güzel izi önce fark edip arkasından da o ize güzelce uymayı ve kendimizden sonraya da hayırla anılabileceğimiz bir hayat yaşamayı bize nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.